Horobox TV'den herkese tekrar merhaba. Bugün yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Yanımda değerli dostum Burak Bayram ve ellerimizde Tissot Seastar 1000 38mm kronograf modelleri var.
Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Doruk. Ne haber? Ne var ne yok?
İyilik.
Bu arada söze geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Genelde kanalda kadın saati hiç incelemedik düşünecek <laughs> olursan ama sanırım unisex bir saat bu sefer inceliyoruz. Çünkü saatler benim evime geldi. Tissot Türkiye sağ olsun. 6 tane, toplam 6 tane referanstan 4 tanesi bize göndermiş ve gönderilenler arasında çok güzel böyle bir beyaz kadranlı, beyaz bezelli olan var. Mavi kadranlı, mavi bezelli ve mavi kauçuk kayışlı model var. Eşim bunları gördü ve direkt bunlar ne kadar güzelmiş, bunlar kadın saati de olur dedi Özlem. Oradan yola çıkarak gerçekten bunlar kadın saati de olur lafı hep kafamda dönerek geldim buraya.
Şimdi o kısımda zaten biraz kafam karıştı.
Evet.
38 milim çapında 12.95, 13 milimin hemen altında bir kalınlığı var.
Aha. Evet, evet.
Ölçülere baktığımızda aslında erkek modeli gibi görünüyor.
Evet, evet. Aha.
Fakat saati elime aldığımda, hatta uzaktan gördüğümde yok dedim. Bunlar direkt kadın saati.
Kadın saati değil mi? Çok ilginç.
O bir kafa karışıklığı var.
Hı hı.
Nedenini anlamaya çalıştığımda saatlerin çaplarına kıyasla bezellerinin kalınlığı, yani kadranının daha doğrusu küçüklüğü, saatin olduğundan daha küçük durmasını sağlıyor.
Bravo. Evet. Doğru.
Ben 38 değil sanki böyle bir 35-36 milim saatmiş hissiyatına kapıldım.
Aynen. Ben de 36 olarak düşündüm. Hı hı.
Fakat yani biraz kafa karışık. 300 metre su geçirmezlik var, kronograf var, sportif detaylar ama biraz tasarımlar da özellikle mavi ve beyazda böyle feminen detaylar var gibi hissettim.
Evet. Evet.
Bu şey ya, cinsiyetsizleşme akımı acaba Tissot'u da mı vurdu?
Hı hı. Saat sektörünü vurdu da diyebiliriz aslında.
Saat sektörüne vurdu. İşe hani bir kadın saati erkek saatidir özelinde değerlendiremiyorum.
Ben de öyle gerçekten.
Özellikle bu modelleri. Ama saatçilik açısından genel olarak ele alabiliriz sanırım detayları.
Doğru. Özellikle teknik detaylarla başladık aslında. Doruk'un bahsettiği bezelin kalınlığına kronograf alt kadranlarının küçüklüğünü de eklemek istiyorum. Yani kronografın en önemli gösterim fonksiyonu olan alt kadranlar o kadar küçük yapılmış ki saate baktığınızda amiyane tabirle minyon bir saate bakıyorsunuz. Öyle düşünüyorsunuz yani.
O öyle değil. Gerçekten o kadar küçük ki gözlük olmadan görmek mümkün değil diye devam edecekti.
Ben kesinlikle göremem. Gözlüğümü burada takabilirim hatta şu an.
<laughs> Tamam.
Peki,
Ben de görmekte zorlanıyorum. Yani işlevse yok.
öyle mi?
<laughs> Zorlanıyorum derken <laughs> istersem görebilirim ama yani ekstra bir çaba sarf etmek gerekiyor.
Okey. Tamam. Anladım.
Biraz dikkatli bakmak gerekiyor.
Doğru.
Sanki kronograf özelliği ön planda değil de daha durumu sportifleştirmek için hadi kronograf komplikasyonu da ekleyelim gibi bir durum olmuş diye düşünüyorum.
Evet. Doğru. Durum kısmına gireceğiz çünkü burada gerçekten söyleyeceğimiz şeyler var ikimizin de. Ben çok kısa Tissot'dan bahsetmek istiyorum. Oldukça eski köklü bir İsviçre markası. Sadece İsviçre saatçiliği için değil aslında dünya saatçiliği için lokomotif tabir edilen, çok yüksek üretim adetlerinde faaliyetlerine devam eden ve çok ciddi cirolar yapan, bence saat sektörü için kilometre taşı kabul edilebilecek, o yükü sırtlayan önemli markalardan biri. Tissot Seastar da aslında markanın 1952'den günümüze kadar kesintisiz bir şekilde ürün gruplarında, ürün kataloglarında yer verdiği önemli bir serisi. Seastar'ı ben çok beğeniyorum çünkü Tissot'un efsanevi kabul edebilecek pek çok saatine Seastar'ın ürün grubu içerisinde rastladık.
Günümüzdeki pek çok Tissot'un yeni önemli tasarımları aslında Seastar koleksiyonunda kendine hayat bulmuştu. Seastar koleksiyonu benim için önemli bir koleksiyon diyebilirim. Üniversite yıllarında Tissot Seastar 1000 almıştım kendime. Oldukça güzel bir saatti, iyi bir dalgıç saatiydi. O zaman böyle işte mikro markalar ya da farklı alternatifler pek yoktu ve giriş seviye güzel bir dalgıç saati için Tissot çok iyi bir alternatifti. O saatimi çok uzun zaman severek kullandım. Babama Tissot V8 modelini hediye almıştım. Kendim zaten Tissot PRX'i çıkar çıkmaz aldım. Uzun sürede kullandım keyifle. Dolayısıyla markayı ben çok seviyorum, beğeniyorum. Onların tasarımlarına karşı her zaman içimde bir nasıl diyeyim sempati vardır.
Madem sen üniversite yıllarına geri gittin, acaba bu saat içinde böyle işte mekanik saatçilik demeyeceğim, lüks saatçiliğe yeni başlayan üniversite yıllarında meraklılar, işte ince bilekli erkekler ya da sportif bir saat isteyen kadınlar hedeflenerek sanki üretilmiş, tasarlanmış gibi hissediyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Birkaç detay var özellikle ön plana çıkarmak istediğim.
Evet.
Bezelin parlaklığı oldukça böyle şık bir görüntü sergiledi.
Evet.
Seramik zannettim. Fakat web sitesinde incelediğim kadarıyla mineral yazıyor. Ne demek mineral bezel?
Evet. Mineral bildiğim kadarıyla cam kadar kırılgan olmayan ama cama yakın parlaklık sunan, belki böyle bir nevi arabaların tempered camlarını andıran bir malzeme mineral.
Hı hı. Peki.
Hı hı.
Yani güvenle maceradan maceraya bu saate atılabilir miyiz? Başına bir şey gelecek korkusu yaşamadan.
Yani seramik bir bezelden daha dayanıklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü sertlik açısından seramiğin altında yer aldığında eminim. Mineral zaten denildiğinde seramiğin altında yer alıyor. Mineral cam da aynı şekilde. Dolayısıyla evet, yani seramik bir bezelle çıkacağın bütün maceralardan bununla da aynı şekilde keyif alırsın diye düşünüyorum.
O zaman çiziklere karşı da seramik kadar dayanıklı değil yorum yapabiliriz.
Çiziklere karşı seramik kadar dayanıklı değil. Ama şöyle bir şey var tabii, ekleyelim. Normal alüminyum üzerine serigrafi yapılan bezel mineraline nazaran da tabii ki çizilmelere karşı gayet dayanıklı.
Hı hı.
Aynı zamanda parlak yüzeyi de onun seramik veya daha benzeri modern malzemelerle olan, nasıl diyeyim, benzerliğini aslında modern bir saat aldığınız ya da modern malzemelere yer veren bir saat aldığınızı düşündürecek şekilde ayarlanmış.
Aynı fikirdeyim.
Bence bu da güzel yani.
Birkaç beğendiğim detay var. <laughs> Beğenmediklerim tabii ki var.
Hı hı.
Onlara sonra geleceğim.
Evet.
Ben çok degrade renk temasına sahip kadranların meraklısı değilim. Fakat saatin kadranının küçüklüğü göz önünde bulundurulduğunda oradaki o degrade renk teması saatin biraz daha böyle gösterişli kalmasını sağlamış, okunaklılığı artırmış diye düşünüyorum.
Evet.
Bir de böyle dikine fırçalanmış bir yüzey var kadrana baktığımızda.
Kadran çok güzel. Ben çok beğendim.
Saat 4 pozisyonunda tarih penceresi var.
Evet.
Tarih yuvarlak bir pencere ve kenarında böyle metalden bir çerçeve var.
Doğru.
Saatin içinde bulunduğu fiyat kategorisini düşündüğümüzde bu tarz işçiliğe dair detaylar ekstra ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Yoksa zaten yani üst düzey saatlerde de var.
Evet.
Bunları niye anlatıyorsunuz diye Söylemeyin bize. Dalgıç saati olduğu için bütün indekslerde ve kollarda güçlü bir luminova var. Güçlü olduğunu varsayıyorum.
Doğru.
Karanlıktaki parlamasına bakmadım.
Ben baktım. Gayet iyi.
Şimdi kronograf dedik. Biliyorsun işte Swatch grubu kronograflarda sıklıkla karşılaştığımız 9, 6, 12, 3 pozisyonu değil de biraz daha saat 2, saat 10 ve saat 6 pozisyonunda daha kenarlara yakın kronograf alt kadranlarının yerleştiğini görüyoruz.
Evet.
Bu direkt olarak Swatch grubu saatlerin pilli kronograflarında sıklıkla gördüğümüz bir yerleşim.
Hı hı.
Kronografın başlatması ile ilgili saatin kronograf butonuna bastığınızda çalışmıyor.
Evet, doğru.
Çünkü burada bir vidalı tepe var. 300 metre su geçirmezlik için bu özelliği koyduklarını varsayıyorum ama bu kullanışlılığı azaltmıyor mu?
Hı hı. Evet. Kullanışlılığı azaltıyor fakat ben de Doruk'la aramızdaki fark bu olsa gerek herhalde. Yani bu kadar uygun fiyatlı ve giriş seviye denecek bir saate gerçekten kilitli kronograf butonu koymuşlar diye sevinerek aslında bu özelliğe bakmıştım.
<laughs> Sevindim.
Kullanım konusunda doğru, kronografı aktive etmek için ve durdurup başlatıp tekrar sıfırlamak için bu üzerindeki halkaları gevşetmeniz gerekiyor. Zor bir şey değil ya da çok vakit alacak bir şey değil ama aniden bir şey ölçmek istiyorsanız bu size birkaç saniye kaybettirecektir. Pratiklik konusunda Doruk'a katılıyorum ama kendi tespitimin de arkasındayım. Bu fiyat segmentinde bir saatin böyle bir özelliğe yer verdiğini görmek <laughs> benim hoşuma gitti. Çünkü bu özelliği haiz bana bir kronograf daha söyle desem ikimiz de senin ne söyleyeceğini biliyoruz.
Evet, yukarılara, epey yukarılara çıkmamız gerekiyor. Fakat hani birkaç saniye kaybediyoruz dedin kronografı başlatmak için.
Aynen öyle.
Saati bileğimden çıkarmam gerekiyor. Saat bileğimdeyken orada tırnağımla işte düğmeyi açacağım, gevşeteceğim.
He.
Fazla sıkmışsam birazcık işte güç uygulamam gerekecek derken zaten ben ölçeceğim olayı kaçırırım. Arka kapaktaki işlemeyi gördün mü?
Gördüm.
Ben bu kısımdaki işlemeden, daha doğrusu oradaki finisajdan, işçilikten oldukça etkilendim. Yine saatin bulunduğu fiyat kategorisini göz önünde bulundurarak söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Peki <laughs> bu saatin meraklısı, işte sportif bir kronograf isteyen kadınlar sence bu tarz detaylara dikkat ederler mi?
Eğer kadın kullanıcılardan bahsediyorsak bence saatin arka kapağına dikkat etmezler.
<laughs>
Yani arka kapağındaki bir detayın onların dikkatini çekeceğini zannetmiyorum ama ön yüzde dikkat çekecek pek çok detay var. Özellikle şu iki modele bakacak olursak benim eşimin de çok beğendiği. Yani bunları kesinlikle çok severek takmak isteyeceklerine eminim. Özellikle renk kombinasyonu olarak, kasa materyali olarak.
Şimdi bizi tabii takip eden kadın saat meraklarının sayısı oldukça az.
Hı hı.
Ama erkeklere anlatıyoruz.
Maalesef.
Onlar da artık partnerleriyle, eşleriyle paylaşırlar bu detayları.
Evet.
Şimdi kadınlarda özellikle el, bilek çevresinde yoğun bir işte krem nemlendirici kullanımı söz konusu.
Hı hı.
Saatin arka kapağında ne kadar girinti çıkıntı varsa oralar zamanla o kadar çok o krem artıklarıyla ve <laughs> saatler temizlenmediği için bir takım böyle orada bulunmaması gereken malzemelerle doluyor. Bu kısma da lütfen saatlerinizi yıkayın, temizleyin arada, böyle gezmeyin diye küçük bir kamu spotu verelim.
Hı hı. Biz 11 sene boyunca neden kadın saati incelememişiz diye düşünüyorum. Böyle bir cevher varmış yanımızda.
Yok, cevher değil yani saatinin arkasını çevirip orada krem artığı kalmış diye düşünen bir kadın var mı?
Nasıl fark etmemişiz bunu, hayret.
Ben ondan da şüpheliyim aslında.
Bilemiyorum.
Peki kronografın bir de geri dönme hızıyla ilgili...
Harika. Yani mekanik bir kronograftan çok çok daha hızlı bir şekilde sıfır yerine gidiyor. Farklı markaların step motora benzeyen ağır ağır sıfırlayan modellerini görmüştüm. Onlar aynı zamanda kronograf ibreleri de sanki mekanik bir saatmiş gibi kayarak gidiyordu. Fakat burada kronograf kolu yavaş yavaş gitmesine rağmen, tik şeklinde gitmesine rağmen sıfırlama hızı inanılmaz gerçekten. Onu çok beğendim. Hatta şaşırdım da yani nasıl bu kadar çabuk sıfırladı diye.
Dur, bileziğe geçmeden önce şu testi de yapalım.
Aa, bezel klik çok güzel.
Evet, bezelin hem
Ve sıfır oynama.
çevirirken elime verdiği o titreşim hissi hem de sesi oldukça sıkı bir mekanizma.
Evet. Çok güzel.
Peki, şimdi bilezikle klipse geçiyorum, sözü sana bırakıyorum.
Bilezikle klips bence fevkalade olmuş. Kauçuk kayış da bu arada gerçekten çok kaliteli ama bilezik hakkında söylemek istediklerim farklı. Artık şurada stamp dediğimiz ya da patlatma yöntemiyle çapaklı üretimle yapılmış parçalar yok. Machine dediğimiz blok bir metalden oyularak, işlenerek yapılmış parçalar var. Öncelikle bu kısımdan çok memnunum. Mikro ayar klasik sistemle de olsa var. Burada 3 tane delik var ve hiç yoktan iyidir.
Hiç yoktan iyidir. Evet.
Bunu yapabilirsiniz. Bileğe göre ayarlayabilirsiniz. Clips buton kontrolü olduğu için gayet rahat kapanıyor ama bir dalgıç saati olduğu için teknik olarak üzerine kapanan bir tane daha parça konmuş ve son derece güzel. Son olarak hızlı değiştirilebilir bir bilezik. <laughs> Endlink dediğimiz atkı parçalarının da bu arada masif olduğunu özellikle altını çizmek istiyorum. Eskiden bu fiyat segmentinde şıkır şıkır ederdi sallandığında. Bu gayet hani solid, o nasıl diyoruz?
Sıkı, tok bir hissiyatı var.
Sıkı, sıkı ve tok bir hissiyatı var.
Evet.
Kesinlikle bunu çok beğendiğimi özellikle söylemek istiyorum yani.
Tabii bu hızlı değiştirilebilmesi ayrı bir güzel detay. Bu arada boynuz aralığı 18 mm, yani standart olarak sıklıkla karşılaştığımız bir ölçü. Kauçuk kayışlar ile metal bileziği kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz.
Ben degrade kadranla ilgili olarak da aslında bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten çok beğendim. Sadece degrade yapmakla kalmamış, aşağı doğru bir dikey fırçalama da yapılmış kadranlar üzerinde.
Hı hı.
Aynı zamanda degrade kısmında göbek çok açık, kenarlara doğru çok koyu, yani degradenin hakkını veren bir renk paleti kullanılmış. Bundan dolayı çok memnun kaldım. Elimde de siyah ve sarı altın kombinasyonu bir model var. Tissot ya da Swatch Group bünyesindeki giriş seviye markaların altın kaplama kalitesinin son yıllarda müthiş arttığını söylemek istiyorum.
Bu arada altın demeyelim, yanıltıcı olacak.
Özellikle evet, altın rengi diyelim, PVD kaplama gerçekten çok başarılı.
Altın rengi PVD kaplama. Evet.
Eskiden terden ya da ne bileyim sürtünmeden çok çabuk bir şekilde bu kaplamalar atardı. Ben Tissot'un teknik servisine bir ziyarette bulunmuştum farklı bir sebepten dolayı. Tissot PRX'in arka kapaklarında altın rengi kaplama olanların arka kapaklarında da bu kaplama var. Tene direkt değen yerlerinde olmasına rağmen bir tek geri dönüş almadıklarını söylemişti servisteki yetkili. Ben de kendi çevremde bunu görüyorum. Altın tonlu kaplamalar artık çok başarılı. Dolayısıyla altın bir saat alma hevesindeyseniz ve bütçeniz buna yetmiyorsa bence bu hevesi gidermek için Tissot'un ürünlerine rahatlıkla bakabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşayacağınızı hiç zannetmiyorum.
Peki, mekanizmaya dair çok fazla detaya giremiyoruz. Zaten standart pilli bir kronograf.
Evet.
Web sitesini incelediğinizde orada EOL diye bir ifade var. End of life demek.
Evet.
Yani saatin pili bitmesine yakın saniye kolu standart tik tik değil de böyle 2 saniyede tik tik atarak farklı bir gösterim ile size pilinin bitmek üzere olduğunu ve bir servis yolunu tutmanız gerektiğini söylüyor.
Hı hı. Evet. Doğru. Hı hı.
1000 doların altında bir fiyat etiketi var bu saatin.
Doğru.
Bugünün kuruyla yaklaşık 30.000 TL'ye denk geliyor hatta kontrol ettim.
Evet.
Bilezikli modelden bahsediyorum.
Hı hı.
Sence bu fiyat kategorisinde nasıl bir kullanıcı kitlesi hedefleniyor ve tabii ki eleştirilerin var mı?
Hı hı.
Varsa neleri değiştirirdin?
Bence bu fiyat segmentinde son derece iddialı bir model olmuş. Zannetmiyorum ki yine belirttiğim fiyatlarda bu kadar özelliği verebilen ve Tissot gibi köklü bir marka tarafından ortaya çıkarılan bir ürün daha yoktur. Bu konuda eminim. Fiyat performans açısından bence o tiki ziyadesiyle dolduruyor, yerine getiriyor. Tasarım olarak bakacak olursak bir iki tane eksik, evet, bu fiyat segmentinde olmasına rağmen gördüm. Bunlardan bir tanesi hızlı değiştirilebilir kayış seçeneğinden dolayı kauçuk kayışlar maalesef curved, yani kıvrımlı bir bitirişe sahip değil. Baktığınızda saatle kasa arasında bir boşluk görüyorsunuz. Ben bunun dolu olmasını tercih ederdim. Yani daha yekpare, daha entegre bir kauçuk kayış olmasını isterdim. Onun dışında başka söyleyebileceğim herhangi bir şey bulamadım. Bilezik son derece kaliteli, kadran işçiliği gayet kaliteli, bezel hissi çok iyi. Bence fiyat performans olarak içinde pilli bir kalibre olmasının hiçbir şekilde bir sakıncası yok. Hatta kullanıcı profiline bakacak olursak unisex bir model olduğundan bahsettik. Saatlere yeni merak salan genç arkadaşlarımız olabilir. Yine saat konusunda sportif de bir seçenek isteyen kadınlar hakeza bunu kullanabilirler. Kadınlar için daha da iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Zira birden fazla saati olan kadınlar kurma gibi işlerle uğraşmak istemeyeceklerinden dolayı bunu tahmin ederek pilli bir saatte çok daha mutlu olabilirler. Ürün grubunda 6 tane seçenek var. Bunlar arasında feminen kısmı ağır basanlar da var, maskülen kısmı ağır basanlar da var. Ben saatler geldiğinden beri bu siyah ve sarı altın tonlu kombinasyonu hiç elimden bırakmadım diyebilirim. Bana bir dönem farklı bir markanın farklı bir modeli anılan John Player Special <laughs> konfigürasyonunu hatırlattığı için çok hoşuma gitti. Genel itibariyle kauçuk kayıştaki bahsettiğim boşluk harici herhangi bir değiştirmek isteyeceğim veyahut tenkit edeceğim, eleştireceğim bir bölüm bulunmuyor.
Şimdi saat zaten benim için yapılmadığı için ben şurayı değiştiririm, bunu işte farklı yapardım falan gibi bir yorumda bulunmayacağım.
Hı hı.
Birileri düşünmüş ve ben her ne kadar bu saatin her iki cinsiyet için çıkarıldığı <laughs> söylense de kadınlara daha çok yakıştırıyorum.
Evet.
Bir kadın saatinde de şurayı değiştirirdim diye yorum yapamayacağım. Sadece söyleyeceğim nokta şu. Bir kadının kolunda Tissot gibi gerçek bir saat markasını görmek beni mutlu ediyor.
Hı hı.
O kişinin hem saat zevkinin olduğuna hem verdiği paranın daha fazla karşılığını almakla ilgili bir takım kaygılarının ve zevklerinin olduğuna dair bana küçük bir işaret veriyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
<laughs> O anlamda tabii ki bu tarz girişimleri ben de destekliyorum.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki o zaman öncelikle Tissot'a çok teşekkür ediyoruz. Bu saatleri bize kısa zaman içerisinde gönderdikleri için. Zira yeni çıkmış saatler bunlar. 4 tane referansı burada. Burada olmayan diğer 2 referansa da Tissot'un web sitesinden bakabilirsiniz. Hatta oradan sipariş de verebiliyorsunuz. Ben mutlaka eğer böyle bir saat alma niyetiniz varsa bayide bir kolunuzda denemenizi tavsiye ederim. Çünkü boyut açısından belki düşündüğünüzden daha farklı bir sonuç alabilirsiniz. Bunu iyi manada söylüyorum bu arada. Gerçekten kompakt ve güzel de heykellenmiş bir saat. Dediğim gibi Tissot Türkiye'deki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda ben Doruk'a da teşekkür ediyorum. Beni bu incelemede yalnız bırakmadığı için ve herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.